Artık bunlardan çok bir... Sayna burada mısın? Saynacığım burada mısın kardeşim? Asla kaçırmam, iyi tamam. Arkadaşlar motorcular hatalı. Şerit değiştirdi. Ayağını yere koydu, hatalı. Geçmiş olsun.
Göreceksin. Sen Abdülhamit'i savundun. Savunmadım. Sen Menderesleri savundun. Savunmadım. Sen...
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Işık yandı abi.
Görmüyor musun? Bunlar niye bekliyor o zaman?
Abi geç fark etmişlerdir.
Yeşil yanıyordu. Tek uyanık sen misin? Tamam mı?
Eyvallah. <laughs> Allah Allah. <laughs> Yeşil yanında geçtim anasını satayım. Yeşilde geçmek.
<laughs> Açıklama da polisten sonra yapılıyor ya.
Kırmızıda geçmek.
<laughs>
İçeri gidiyorum yasak, dışarı çıkıyorum yasak. Nerede gidiyorum arkadaş ben bunu?
Ya abi ben galiba motor alacağım arkadaşlar ya. Ben galiba alacağım ya. Galiba alacağım. Yeni video vardı bugün abi, motorcu kavgaları yazınca çıkıyor, üç dört saat olmuş atalı. Tamam ona da bakarız. Abo o o o aa, hiçbir şey olmadı lan, tertemiz. <laughs> Gülüyor.
Çok iyi değil miydi ya?
Yok ya öyle çopur mopur değil oğlum. Alacağım binlik minlik böyle.
Abi yok böyle bir şey ya.
Çözdü ha iş. Yavaş acele etme. Çok güzel. Gel öyle. Tamam gaza gelme. Burada dur.
Gaza geldi.
Bak ya. Harbiden var ya.
Düşecek değil mi? Ah siktir.
Bak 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 ben ne dedim abi? Ben ne dedim? İşte orayı çekiyorum.
Ronaldo yeah, his last.
Durdurdum ya. Bir şey yok ya. Ellerim titriyor.
Lan bu şey değil mi bu ya?
Ne oldu lan?
YouTuber bir çocuk vardı. YouTuber mıydı?
Yapılır. Aa, bu hatıra kalsın.
Yok ben eve nasıl gideceğim?
Gelirken sen böyle yaptığını gördüm, ben de dedim herhalde bas diyor.
Hmm.
Arkadaşlar buradan sanayiye gideceğiz galiba. Onun
Ben bu arkadaş şeyden hatırlıyorum. Deli Mine ile boks maçına çıkmıştı.
dışında var mı arıza? Yok ki, normal iki parmak. Bir şey yok ki.
Depoyu da daha yeni doldurmuştum yani.
Aa, benzin aktı değil mi? Sigara içmeyin sakın. Hocam bu.
Şurası ufak.
Dikkatli bakın, sola sinyali yanıyor. Ve sağa dönüyor değil mi? Depo savaşını akşam izleriz. Gece izleriz.
Dayı sinyalin sola yanıyor ha.
<laughs> İyi, en azından bir özür dilemiş.
He?
<laughs>
Abla ben normal yoldan gidiyorum da sen ne yapıyorsun?
E ben, ben de buradan gidiyorum. Benim de yolum bu amına koyayım.
Ablam sola geniş alınır. Ha ne yapıyorsun burada bekledim.
Harbiden yolun ortası. Aa, abla çok tatlıydı harbiden.
Oğlum ya manyak mısın ya? Geri ya şuna bak, yolu kapatmış. Arabalar da kaldı orada.
Düştüm. Ay.
Abi umarım seni izlemeyiz. Ne anlamda?
İyiyim iyiyim.
Ben hala bir videoya çıkmadım değil mi? O bir arkadaş vardı ya, öldürüyordun beni diyen. Çıkmadım değil mi bir yerde? İnşallah haberi gitmiştir ya özür dilediğim şey. Vallahi büyük hata yaptım ya.
Bir şeyim yok. Yok iyiyim. Bir dakika. Bir dakika ben geleyim. Yok yok iyiyim.
Oo, orada bir tane nargileci gördüm.
Olur. Olur hocam.
Bu Vespa'lar kaç para lan şu an? Eskiden de pahalıydı, şimdi Vespa motor. Kaç para olmuş lan? Oğlum yüz bin liraya Vespa var lan. Yok, yüz bin liraya da var bak gördüm. elli üç bin liraya da var. Primera Tre Moratore yüz elli. Görseller.
Yok bir şeyim yok. Eyvallah. Sağ ol.
E, e tabii ekipmanlarım vardı. Hiçbir şey
Oğlum kalkıp da ben motora binecek olsam gidip binlik minlik tabii ki de alamam. Benim tecrübem yok, bir şeyim yok adam gibi yani. Öyle başlanmaz, alırsın küçük bir şey gezersin. Öğrendikten sonra biraz böyle alıştıktan sonra büyük motora geçilebilir.
olmadı. Motoru da çok şükür bir şey olmadı. E, o şekilde ben aldım. Ustamı aradım hemen. Motoru yaptırdım. Çok bir şey yoktu. Gerçekten bir şey yoktu yani.
Sahne bana bir motor atmış. Ne atmış? Bundan mı alayım? Bu ne bu lan? Oo. Güzelmiş ha. Şşş. Böyle Cafe Racer da değil. Ya da Cafe Racer. Abi bende motorumun motorun altında ya, küçülmemesi lazım. Cafe Racer da kaç para anladım abi. Bakalım. Aa ne yaptım lan? Büyük mü bu? Bu ufak duruyor fotoğraflarda, bir de bayağı canavar gibi.
Ters yön ya bu tarafa. Hayır, bu tarafa dönüş yok. Bak arkadaki tabelaya bak. Buraya giriş yok burada. yirmi yıldır Alaybey'de oturuyorum. Hiç sıkıntı değil. Canın sağ olsun. Eyvallah, iyi akşamlar.
Aman kodum arkadan söylüyorum.
Dayı, tartışmaya gerek yok. Böyle olacaksın ama. Abi farlar kapalı.
Allah Allah.
Buradan bu tarafa dönüş yok be dayım.
Biliyorum.
Canın sağ olsun. Sıkıntı yok.
<laughs> Bizim milletimiz çok orijinal ya. Vallahi çok orijinal insanlarız yani hani. Burası ters yön biliyorum. Tamam konu kapandı o zaman amına koyayım dön.
Sen? Burada ne olmuş oğlum? Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı
Abi en, beni en çok geren şey arkadaşlar. Böyle yolda giderken insanların kalabalıklaşıp böyle bir olay olduğuna tanık olacağımı hissettiğim an moralim direkt yere çöküyor. Çok kötü bir şey.
avradını. Oo. Abi ne kaz? Yeni mi oldu abi? Hadi. Of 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 of. Arkadaşlar çok büyük bir kaza olmuş burada. Z sekiz yüzde herhalde. Şuradaki scooter mı çarpışmış? Ne çarpışmış galiba. Çok büyük geçmiş olsun. Enes.
Oy bunları izleyince de işte bir yandan da korkuyorum.
Telefonum arkada, merak etme. Tamam, motorunda bir şey yok kanka.
Ya abicim boş ver motorunu ya.
Z sekiz yüz bu motor. Kardeşim motorun hiçbir şey yok, sen canını düşün.
Ay mikrofonu çok kötü.
Hiçbir şey yok motorun. Hiçbir zararı yok, sen kendi şeyini düşün. Aynen, toplanmayın arkadaşlar.
Abi öyle olmuyor ya. Düşünce ilk motora koşuyorsun. Oğlum ama yani.
Fazla oynattırma, oynattırma.
Biz bunu şey olarak kıpırdamak istiyoruz. Tamam, nasıl kıpırdatsan da bir şey olmaz. Arkanda bir bir şey yok. Tek bir amaç.